Herkese selam. Bugün ekran kartınızı nasıl güncelleyeceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle ekran kartınızın ne olduğunuzu bilmeniz lazım. Yani aygıt yöneticisine gireceksiniz. Şu arama kısmından yazacaksınız. Ben direkt hazır açtım. Burada görüntü bağdaştırıcıları var. Buradan Nvidia'da benim kendi ekran kartım burada gösteriyor. Yani sizin ekran kartınız burada çıkan şeydir. Ha, bazı laptoplarda falan şöyle bir şey olur. Yani bir tane kendi ekranın şey olur. Bir de ekstradan takılan bir ekran kartı olur. Her zaman alt sıradakini baz alacaksınız. Benim tek bir tane olduğu için buradan baz alıyorum. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Nvidia sürücüsü yazıyorsunuz. Nvidia'nın kendi sitesinden yapmanız daha iyi olur. Yani başka yerlerden tehlikeye girmenize gerek yok. Sürücüleri yükleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Ee, İngilizceyi Türkçe yapalım varsa. Türkçemiz varmış. Şurada göremedim. Arkadaşlar GeForce Notebooks diyor. Şimdi bizimki neydi arkadaşlar? G T X bin altı yüz elli idi değil mi? Pardon, yanlış şeye bastım. Şimdi bin altı yüz olduğu için on altı serisini alacağız. Şimdi bir de on altı notebook var. O zaten laptoplar için. Burada kafanız karışmasın. on altı serisini alacağım ben. Ya sizinki burada neye tekabül ediyorsa Notebooks'a on altı serisi, serisi. İşte buralardan kendinizinkine olan, hani özellikle laptoplar burada notebook yazan tarafa dikkat etsinler. on altı serisi diyeceğim arkadaşlar. Burada zaten direkt kendi çıkartacak. Hani on altının serisinde bunlar var diye. Benimki neydi? bin altı yüz elli süperdi. bin altı yüz elli süper değildi. bin altı yüz elli idi pardon. bin altı yüz elli yapacağım. Windows on benimki altmış dört bit. İngilizceyi de dediğim gibi Türkçe yapacağım ve buradan start diyeceğim arkadaşlar. Şimdi o bana yeni bir güncelleme var mı? En son hangi tarihte geldi? Bunları gösterecek. Ben en sonki güncellememi yaptığım için zaten hani en son gelen tarih burada yazıyor. Hani bu zamandan önce bir güncelleme yaptıysan, hani bu zamanankini yapmadıysan yapmanı tavsiye ediyor. Ki şimdi bazı bilgisayarlarda şöyle bir şey oluyor. Ee, şöyle anlatayım. Hani ekran kar-, kartınız çok iyidir. Hani dersiniz ki böyle her şeyim çok iyi ama kasıyor. Çok şey oluyor. Hani yavaşlıyor. Niye böyle oluyor dersiniz. Büyük ihtimalle güncellemelerden dolayıdır. Arkadaşlar burada kabul et ve yükle diyorsunuz. Sonra ekran kartınız kendi yüklüyor, güncelliyor. Güncellerken karşınıza şöyle bir sayfa çıkabilir. Hatta büyük ihtimalle çıkmalı. GeForce diye bir şey çıkıyor burada. Bunda böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Burada kendinize bir hesap açacaksınız. Benim hesabım var. Buradan sürücüler kısmına geleceksiniz. Burada şöyle bir şey gösterecek. Hani burada eğer güncel değilseniz şurada şu bir, bir şeyler yazar. Burada da indir der. Hani bu hiçbir şekilde virüssüz, temiz bir şekilde yapılır. Hani bu zaten Nvidia'nın kendi sitesinden olduğu için hani güvenebilirsiniz. Bir sıkıntı olmayacaktır. Onun dışında buradan indir diyeceksiniz. Gene kurulumlar çıkacak. Bunlara yes yes diye devam edebilirsiniz. Onun dışında ekran kartınız güncellenecek ve en son haliyle kullanabileceksiniz. Hiçbir sıkıntı da olmayacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.